Herkese merhaba. Bugün TIA Portal'da data veri bloklarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Ufak bir uygulama üzerinden veri bloklarını, data blokları nasıl kullanacağız? Bu konuya değineceğiz. Şimdi öncelikle şunu belirteyim. Data bloklar arkadaşlar bizim programda kullanacağımız en küçük bloklardır. Biliyorsunuz Siemens programlarken en başta bir organizasyon bloğu var. Daha sonra fonksiyon blokları ya da function bloklar gelir. En sonunda da arkadaşlar data bloklar gelir. Mesela fonksiyon bloklarını data bloklarla beraber programlarsınız. O da çok ayrı bir konu. Onun da videosunu çekeceğim. Data blokları tanımlamamız gerekirse arkadaşlar programın çalışması esnasında oluşan ara sonuçlar. Mesela nedir? Basınç, sıcaklık, sayma değeri, zaman değeri gibi oluşabilecek bu ara sonuçları saklamaya yarayan bellek alanlarıdır. Peki biz bu bellek alanlarını normalde merker alanlarında saklamıyoruz. Saklamıyor muyuz? Mesela merker Word'de saklamıyor muyuz? Ya da merker double Word'de saklamıyor muyuz? Bunlar arkadaşlar yüz binlerce kullanıma ihtiyaç duyduğunu düşünün. Mesela öyle bir PLC programınız var ki işte binlerce satır. Belki çok fazla veri alanı kullanacaksınız. Merkerler bir zaman sonra yetmemeye başlıyor. Ve özellikle servo motor programlarken, PID işlem yaparken ve panel kullanacağınız yerlerde arkadaşlar mutlaka data bloğa ihtiyaç duyacaksınız. Bu da ileri seviye bir konuya giriyor. Dolayısıyla ben şu anda data bloğu size basit bir örnek üzerinden anlatmayı düşünüyorum. Şimdi burada benim organizasyon bloğum var. Burada bloğa geldim arkadaşlar. Function block, bunu anlatacağım. Fonksiyon blok ve data bloklar. Data bloğa geldim. Bakın tipini seçtim. Bir önceki Modbus uygulamasında ben bir counter uygulaması yapmıştım. Oradan bakabilirsiniz nasıl kullanımına. Burada özel data bloklar var. Eğer siz buradaki özel data bloklardan birini kullanmayıp kendi data bloğunuzu oluşturmak istiyorsanız arkadaşlar biz buna global blok diyoruz. Global data blok. Ben bu global data bloğa matematik ismini veriyorum. Basit bir uygulama yapıyorum. OK dedim. Şimdi benim matematik data bloğumun listesi açıldı. Diyorum ki benim bir tane değer birim var. Bunun data tipi 64 bitlik real alanı olsun diyorum. Mesela ufak bir bilgi vereyim. Şurada real dediğiniz zaman 32 bit ama başına L geldiği zaman arkadaşlar 64 bit olur. Değer 2 dedim. Aynı şekilde değer 3 dedim. Ve sonuç.
Bu da benim sonucum olacak. Şimdi OB1'e geldim arkadaşlar. Şuradan calculate fonksiyonunu aldım. Bakın bu bir fonksiyon değil. Bu bir komut. Fonksiyon başka. Fonksiyonlar burada. Yani siz bunları kendiniz oluşturuyorsunuz. Bu bir komut arkadaşlar. Karıştırılmasın. Şimdi calculate komutunda in1 var, in2 var. Ben 3 tane değer seçmiştim. Şu yıldıza basıyorum. In3 getirdim buraya. Evet. Şimdi arkadaşlar burada ben kendi fonksiyonumu yazmadan önce calculate'imin veri alanı neresi olacak? Nasıl bir veri alanı olacak? Ben nasıl bir veri alanında toplama işlemi yapıyordum? 64 bitlik real alanında toplama işlemi yapıyordum. Ve toplama işlemi fonksiyonunu şu şekilde yazıyorum arkadaşlar. In1 diyorum. In1 artı in2 artı in3. Şimdi mesela diyelim ki şurada i'yi yazmadınız. Bakın gördüğünüz gibi fonksiyon yanlış diyor. In1 yazdığınız zaman arkadaşlar artık sizin fonksiyonunuzu tanıyor ve işlem yapabilecek alanları zaten burada size söylüyor. Pardon, işlem yapılacak alanlar değil bunlar. Bunlar bu output alanında yapabileceğiniz işlemler arkadaşlar. Özür dilerim. OK dedim. Şimdi şuraya geldim. Dedim ki in1'e ben matematik data bloğunun içerisinde değer 1'i atadım. İkinci girişime matematik bloğunun içerisinde değer 2'yi atadım. In3'ün içerisinde matematik bloğunun içerisindeki 3 değerini atadım. Ve sonucum da arkadaşlar yine matematik bloğunun içerisindeki sonuca getirdim. Bakın gördüğünüz gibi buradaki hiçbir merker alanını kullanmadan data bloklarla birazdan işlemi gerçekleştireceğim. Compile edelim. Herhangi bir hata var mı? Evet, şu anda burada bir hata var arkadaşlar. Bakıyorum. Matematik 1. Data bloğ'a geldim. Data bloğu compile edeyim arkadaşlar. Data bloğumu compile ettim. Organizasyon bloğuma geldim. Organizasyon bloğumu compile ettim. Evet. Data bloğunuzu oluşturduktan sonra mutlaka compile etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa organizasyon bloğuna çektiğiniz fonksiyonları tanımıyor. Gördüğünüz gibi uygulama esnasında bunu görmüş olduk. Buradan compile ettikten sonra ben bunu PLC'me yüklüyorum arkadaşlar. Finish dedim. Simülasyonda çalışacağım. Simülasyonda S7500'de çalışıyorum arkadaşlar. Buradan simülasyonu anlatmıştım. Onu da sayfamda bulabilirsiniz. SimTable açıyorum. Yeni SimTable oluşturuyorum. Zaten burada SimTable varmış arkadaşlar. Şunu siliyorum. Delete dedim. Table açtım. Şuradan matematik fonksiyonu içerisinde değer 1'i getirdim. Şöyle daha rahat görebilmeniz için açayım arkadaşlar. Matematik data bloğunun içerisindeki değer 2'yi getirdim.
Matematik data bloğun içerisinde değer 3'ü getirdim. Ve matematik data bloğunun içerisinde sonucu getirdim. Şimdi bunları çalıştıracağım. PLC'mi run'a aldım arkadaşlar. PLC'mi run aldıktan sonra şurada da dilerseniz gözlüğü açıp eğer PLC'niz bağlıysa programı buradan seyredebilirsiniz. Ama ben şu andaki seyir işlemini Sim'de gerçekleştireceğim. Şuradan arkadaşlar Enable Disable'ı açıyorum. Programa müdahale edeceğim. Şimdi şuradan değer 1'e 60 diyorum. Değer 2'ye 90 diyorum. Değer 3'e 89 diyorum. Evet, sonucum buradan bakıyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi 239'u ben buradan okudum. Bakın 60, 90, 89 matematik sonucum ne gördü arkadaşlar burada? 239.0. Nokta 0 olmasının sebebi ne? Çünkü real'lık alanda çalışıyorum. Virgülleri de gösterecek. Dilerseniz bakın burada da 239'u gördüm. Dilerseniz arkadaşlar virgüllü yapalım. 60.5, 90.4, 12.5, 164, 163.4. Bakıyorum. Bakın buradan da 163.4'ümü gördüm arkadaşlar. Data bloklar gördüğünüz gibi bu şekilde kullanılıyor. Şimdi şurada add new block dediğimde arkadaşlar bakın burada global blokların haricinde bir de normal bizim özel data bloklarımız var, işte counter, timer. Özellikle arkadaşlar şimdi ben video uzun olmasın diye counter uygulamasını Modbus uygulamasında yapmıştım. Bir önceki videodan bunu seyredebilirsiniz. Data bloklar bu şekilde arkadaşlar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.